Siz ne yapıyorsunuz burada bakalım? He? Sizi küçük yaramazlar. Demek cips aldınız oraya.
Evet, çok seviyorum.
Gizli gizli mi yiyorsunuz bir de?
Evet.
Sizi gidi. Eylül.
Ben korkuyorum.
Sen mi aldın Eylül?
Ben korkuyorum.
Ne aldın?
Ben
Cips mi aldın annem?
Anne.
Sen ne aldın Ertuğrul? Cips. Peki neden masanın altında yiyorsunuz anneciğim?
Çünkü Hakan bizi bulamayacak diye.
Kim seni bulamayacakmış?
Hakan, Furkan diye.
Furkan mı? <laughs> Furkan evimizde bile yok anneciğim, seni nasıl bulsun?
Ben de
Evet, sen cips. Peki oradan çıkmayı düşünüyor musunuz?
istemiyorum.
Neden? Orada mı kalacaksınız hep?
Evet.
Allah Allah. Ama ben sizi göremiyorum.
Ama ben açarım görebilirsin.
<laughs> Gördüm galiba. Tamam tamam. Bitmedi mi cipsiniz?
Hayır bu.
Daha çok mu?
Evet. Ben göstereyim anne.
Cips mi yiyorsun anneciğim?
Ben
Afiyet olsun size. Küçük yaramazlar. Siz küçük yaramazsınız.
Ben gittim.
Ne?
Ben kuvvetli aldım.
Sen aldın kutuyu öyle mi? Ertuğrul, bitti mi cipsin? He? Çıktın mı artık oradan? E sen de çık Eylül, bitmiş, hadi gel.
Bitmemiş.
Bitmiş bitmiş.
Bak bitmemiş.
Eylül'ün elinde küçücük kalmış, gördük.
Bak.
Tamam. Eylül, Ertuğrul. <laughs> Tamam, bu Eylül'ün anneciğim, Eylül'ün, al. Kavga yok o küçücük cips için. Hadi görüşürüz diyelim. Bye bye. Bye bye.